Oraya çıkamaz. Meclis üyelerini vereceksiniz. Meclis üyeleri beraber
Arkadaşlar belediye binasından çıkardınız. Ya sokaktan da mı çıkardınız?
Adamlar kendisi de kesemeyecek mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Barikatlı yerleri koruyun. Bariyer.
Anla beni.
Karşı karşıya gelmeyin. Belediye mi kayyum atandı abi?
Sokaklara kayyum atadınız. Sokaklara mı kayyum?
Şu an sizi de darlayacak.
Amirim, bak olayı ne bozuyor biliyor musun?
Sokaklara da kayyum atadınız
Vekilim, olayı ne bozuyor biliyor musun? Sen AKP'yi alır, hani iki tane evladım var, birini seviyorsun,
Aldılar diyor, dün aldılar. Polis bize soruyor ya. Hangi partinin meclis üyesisin diye soruyor.
Şimdi, bak,
Burada polis bize sordu.
Hayır.
Sizden de meclis üyeleri girdi ama biz
Girmedi, girmedi, attılar dışarı. Emniyet müdürü meclis üyelerini döverek dışarıdan attı ya.
Koridorlarda dövdüler ya. Kameraların yıkıldığı yerde dövdüler ya.
Adamları döverek dışarı attınız dün, döverek ya meclis üyeleri. Seçilmiş meclis üyeleri dayak yedi burada ya belediyede.
Meclis üyelerinin darp raporu var ya.
Adamları aşağı fırlattı bir terörist. AK Partili meclis üyeleri cirit atıyor içeride. Bizim meclis üyelerimiz dayak yedi.
Bakıyor musunuz? Darp raporum var.
Al sana şahidi var burada ya. Dayak yiyerek dışarı atıldı bizim meclis üyelerimiz dün burada.
Bir dakika. Raporu aldılar. Burada devlet baba ne yapıyor?
Görevimiz bizi korumak, bizi.
Devlet baba şunu yapıyor. İki tane evladı var. Birini seviyor, birini dövüyor. Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyelerini dövüyor. AK Parti meclis üyelerini içeri alıyor. Meclisi bu. Devlet baba herkese, baba eşi herkese eşit olacak kardeşim. Olmaz bu. Sen AKP'yi alıyorsan CHP de girecek.
Hükümet 20 kişi efendi efendi girecek.
Burayla belediye arasında 5 tane barikat var. Onları bırakmışlar gelmişler kaldırımı kapatıyorlar. Ya bırakın artık bu vicdansızlığı ya.
Ya buraya 20 kişi geldik ya.
Bari evlerimizin etrafında Kapatın evden çıkamayalım.
İçeri girecektik. 5 katı polis getirdiniz buraya. Ayıptır, günahtır ya. 20 kişi geldik buraya en başta. Kavga çıkmasın dedik, tartışma çıkmasın dedik. Kadın arkadaşlarımızı arkaya alalım, polislerimize zarar gelmesin dedik. Ortamı siz gerdiniz ya. Ortam gerildi gerildi, sonra geldiniz buraya.
Söylemeyecektim ama söyleyeyim. Bugün 3 tane AK Parti yöneticisi çağrı merkezini arayıp özel kalemden randevu istiyor. Bunu mu söyleyelim? Personel zor durumda kalmasını söylemedik. Az önce haber geldi ya, yazıktır, günahtır ya. AK Parti yöneticilerine verilen randevu ya, burada kaldırma bile engel oluyorsunuz. Bırakın belediye girmeyi. Yazık, günah. Meclis üyelerini almıyorsunuz. Seçilmiş meclis üyelerini ya.
Ya siz inisiyatif kullanın. İstediğiniz zaman istediğiniz kişileri geçirebiliyorsunuz.
İçeri girmek için polis bize soruyor. Hangi partinin meclis üyesisin diyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi deyince içeri almıyor. Sadece AK Partili meclis üyelerini içeri alıyor şu an.
AK
AK Partili meclis üyeleri içeride.
Siz yalan söylüyorsunuz. Öyle bir şey Siz yalancısınız.
İçeride şu an ya.
Başkan Bey, bakın ben yaşadım.
Arkadaşlar bakın. Burayla belediye aramızda kaç tane barikat var?
Dövmek için almış memur bey. Dövmek için almış. Bakın raporlar burada.
Kapatılıyor.
Sınırlarda bile böyle güvenlik yok.
Memur Bey, dün bütün belediye meclis üyelerine soruldu. Hangi partinin belediye meclis üyesiniz diye.
Burayı işgal almasın. Bir saat sonra burada
Vatandaş bir yeri işgal edebilir mi? Ya vatandaşın bir yeri işgal etti. Nerede görülmüş ya?
Vergi ödüyoruz biz bu halka. Vergi, vergi.
Belediye almayın ama burayı da açın.
Vurduğunu inkar ediyor. Vurduğunu inkar eden polisler var.
Tanıyor musunuz? Biraz önce buradaki polis memuru bizim 20 yaşındaki arkadaşımıza yumruk attı. Hepimize burada tekme attı. Hala inkar ediyorsunuz bazı şeyleri.
Emniyet, Esenyurt Emniyet Müdürü. Esenyurt Emniyet Müdürü şeylerini grup odasının önünde dövdü ya. Video kayıtları var, darp raporları var arkadaşlar.
Bunların hepsi sosyal medyada mevcut. Burayı işgal ediyorsunuz diyorsunuz. Vatandaşın bir yere işgal ettiği nerede görüldü ya? Kaldırım vatandaşa kapatılır mı? Burası biz kullanalım diye yapılıyor. Esnaflar var burada ya. Efendi efendi içeri girip eylemimize devam edeceğiz basın açıklamamıza.
Memur Bey, bakın buradaki esnafın mağdur olması tamamen AKP zihniyeti ve onun yüzünden. İnanın bakın buradaki esnaf şimdi diyecek ki Cumhuriyet Halk Partililerin yüzünden değil, bu ülkeyi yönetenlerin yüzünden. Mağduriyet onların yüzünden. Buradaki esnaf seçilmiş Türk milleti gerçekten.
Orada yarısı orada, yarısı burada.
Bu zulüm nedir ya, böyle şey mi olur yani?
Ses cihazı var.
Oraya geçti.
Başkanım ne yapacaksın ses cihazı?
Anayasanın ikinci maddesini okumak istiyorum izninizle. Okuyabilir miyim başkanım? Arkadaşlar bakın diyor ki anayasanın ikinci maddesi. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. 101 yıllık cumhuriyet ve demokrasiyle kurulmuş olan devletin geldiği hale bakın. Vatandaşlarına zulmü kanun diye baskı unsuru, sopa unsuru olarak kullanan bir devlet yöneticiliği sistemi haline gelmişiz. Belediye binasıyla aramızda kaç tane barikat varken kaldırımdan dahi yürüyemez hale gelmiş bu vatandaş.
Bence şu şeyleri...
Halktan korkuyorlar başkanım.
Belediyeye gitmek için tünel mi kazmak lazım? Onu söyleyin.
Adalet herkese lazım. Hak,
hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
İnsan yurdu değil, sınırları koruyor.
Arkadaşlar kayyum gidecek burada. Biz yıllar önce de buradaydık. Yıllar sonra da buradaydık. Bir yüzüne bakalım. Müsaade edin geçelim. 227 bin seçmenin seçtiği meclis üyeleriz. Müsaade edin geçelim.
İl başkanımız arkadaşlar bir müsaade edin, bir müsaade edin.
Milletvekili, vekiller rica
Bir saniye arkadaşlar. Vekilim buyurun. Tamam arkadaşlar böyle şuraya geçiş yok. Bir dakika bir bekleyin.
Girse ne olacak? Girmese korkuyorsun?
Ya kadından mı Ya kadından mı korkuyorsun?
Bırakacak?
Ya kimseden korkmuyorum.
Lütfen yapmayın ya.
Ya ben
Geliyorsun, bak geliyorsun.
Kayyum gidecek, Ahmet Başkan gelecek. Kayyum gidecek, Ahmet Başkan gelecek.